Bakırçaytürk nokta com.
Merhaba değerli izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı. Bir kez daha huzurunuzdayız. Birlikte sohbet etmek için Rıdvan Karapehlivan ve ben Murat Karakaş yine birlikte sizin huzurunuzda sohbet edeceğiz. Bakalım neler diyeceğiz efendim bugün. Rıdvan abi nasılsın?
İyiyim Muratçım, sen nasılsın?
Sen ve Çivi Yazın hoş geldiniz ikiniz de.
Hoş bulduk, yazıyoruz bir şeyler.
Evet, <laughs> muska getirmiş gelirken.
<laughs> Hieroglif yazısı gibi.
<laughs> Efendim, ee, neler konuşalım bugün? Bir sürü şey not etmişim buraya. Sanki benim aşağı kalır yanım var, ben okuyabiliyor muyum? Neyse bakacağız. Geçen gün yirmi dört Temmuz basın bayramıydı.
<laughs> Basın bayramı, evet.
Bizim kaç tane günümüz var abi ya?
Ya şimdi basın bayramı şey, e, meşrutiyetin ikinci ikinci meşrutiyetin ilan edildi.
Şimdi bak. Tamam dur, de, derinliklere girme. Bir, on Ocak, bir tane daha var galiba.
Bir de Mayıs ayında var.
Onu,
dört Mayıs'ta mı üç Mayıs'ta mı?
o radyocular günü, o benim günüm abi.
Radyocular gibi.
Dur, günüme şey yapma.
E, Mayıs'ta var bir şey ama basın özgürlüğüyle ilgili var.
Efendim? Evet.
üç tane gün var olması.
Bir sürü var değil mi?
on Ocak, yirmi dört Temmuz.
Evet. Millet iflas edecek bize çiçek göndermekten. Bunu teke mi indirsek, ne yapsak ya?
Evet, evet. Teke indirir mi?
Evet.
<laughs>
Şaka maka C H P Bergama İlçe Başkanı Sayın İsmail Durmaz'a nazik çiçekleri için teşekkür ederiz. Günümüzü unutmadığı için. Başka siyasiler de WhatsApp'tan hazır mesaj gönderdiler.
Gönderdim. Onlar da teşekkür ederim.
Onlara da teşekkür ederiz. Efendim, basın özgürlüğü. Basın özgürlüğü de nasıl basın özgürlüğü?
Dünyada özgür değil ya yani.
Bir şey tutturmuşlar. İşte kutlamalarda tarafsız bilmem ne ya, bu, bu tarafsız medya mı var? Ee, tarafsızlık teknik olarak mümkün değil.
Değil yani.
Yaz bakayım, al sana ben A dört kağıdı vereyim de kalemi de vereyim, bana tarafsızlığın anlamını yaz. Ama şey e, örnek vererek. Evet.
Ya dünyada her yerde basın siyasal iktidarların cenderesine girmiş durumda. Son on yıldır, yirmi yıldır.
Hiç kimseden değilsen kendinden yanasın abi.
Kendinden yanasın tabii.
Ondan da değilsen halktan yanasın. Al sana taraf işte yani. <laughs> Bir de şu hastalık var. Ee, benden yanaysa tarafsız.
Evet.
Evet. Sen diyor tarafsın diyor. Şu partilisin diyor. E kendisinden yana olan bir gazeteciye örnek veriyorsun. O tarafsız diyor.
Evet, evet.
Evet. O da hastalık tabii bunlar.
E yani büyük gazeteler Amerika'da bile kapandı, dergiler kapandı.
Bu tedaviye ihtiyacı var.
Yani biliyorsun dijital ortamda çıkıyorlar. E sosyal medya, sosyal medya diyorum bana, sosyal paylaşım siteleri.
Şöyle mikrofona. Evet.
Onlar da yani insanlar gerekli gereksiz bütün bilgiyi oradan araştırıyorlar. E, bence
Basın özgürlüğünü biz yanlış anlıyoruz. Basın özgürlüğünü çok yaşa.
hep beraber.
Basın özgürlüğünü biz istediğimizi yazabilmeyi, istediğimizi konuşabilmeyi olarak algılıyoruz. Basın özgürlüğü sadece bu değil.
Ya değil.
Mesela ben Bergama Belediye Başkanı'nı yayına, yayına davet ettiğimde geliyor mu? Bana bilgi verecek mi? O zaman basın özgürlüğüne saygılı.
Tabii.
Ben bilgi edinmek için bir siyasi kurumu, kuruluşu, bir siyasetçiyi aradığımda bana yanıt verip bilgi veriyor mu? O zaman basın özgürlüğü var demektir. Benim burada istediğimi söylemem, istediğimi yazmam basın özgürlüğü demek değil başlı başına. Bilgi almak için ulaştığımda bana olumlu yanıt veriyor mu?
Tabii haber
Siyasetçisi bilmem atanmışı, o zaman basın özgürlüğü var demektir.
tabii haber kaynaklarının ulaşılabilir ve akıcı olması lazım.
Bilgileri bizden saklarlarsa basın özgürlüğü yok demektir. Mesela Bergamalılar adına soru soracağım ben Bergama Belediye Başkanı'na. Buyurun gelin. Şu ne oldu diyeceğim.
Tabii.
Geliyorsa basın özgürlüğü var demektir. Gelmiyorsa basın özgürlüğü yok demektir. Ben burada istediğimi söyleyeyim, istediğimi anlatayım. Değil mi Rıdvan abi?
Evet tabii canım.
Evet.
Ya dediğim gibi ulaşacağın haber kaynaklarının şeffaf, ulaşılabilir ve akıcı, düzenli olması lazım yani, yoksa onun dışında haber, tabii haber kaynağına ulaşamıyorsan, haber alamıyorsan.
Bize ulaştırırlarsa basın özgürlüğü. Öyle her şeyi öyle devletten bizden beklemek yok. Yani bir laf var ya, her şeyi devletten beklemek diye. Basın özgürlüğü, basın özgürce yazsın. Yazsın da bilgiye ulaştır sen basını.
E biliyorsun ülkemizde mahkeme kararları çıkarılıyor.
Öyle yok öyle.
Şu haber yayın yasağı geliyor, şuna yayın yasağı geliyor. Yani ona, o da ayrı bir şey yani, sıkıntı.
O da tabii bir örnek.
Yani yayın yasağı ne demek yani? Yani o da bir anlamsız.
Bergama efendim ee, AK Parti ilçe başkanı değişti. Yani daha doğrusu yenisi atandı. Hasan Şahin oldu ilçe başkanı. Ee, daha önce biliyorsunuz Sebahattin Güzel'di. Meclis üyesi olması nedeniyle istifa etti. Yerine e, vekaleten e, biri baktı prosedür gereği e, ve e, Hasan Şahin daha önce ilçe başkanlığı yapmış, milletvekili ve belediye başkan adayı olmuş kişi tekrar e, Bergama ilçe başkanı oldu.
Sabit. Aday olur.
E, dün sen o toplantıdaydın.
O toplantıdaydım. E, kalabalık bir toplantıydı. Yani katılım fazlaydı. Eski ilçe başkanlarından Ali Yazıcı vardı. Sebahattin Güzel doğal olarak vardı. Benim orada dikkatimi çeken Hakan Koçtu'nun gelmemesi. Yani Bergama'da belediye başkanlığı, ilçe başkanlığı yapmış, il genel meclis üyeliği yapmış. En azından Hasan Şahin kadar partide eski olan birisinin gelmemesi biraz garipsedim yani, şey değil. E, Raşit Ürper de yoktu eski ilçe başkanı. Belki sağlık sorunları nedeniyle gelememiştir de. E, yani iki ilçe başkanı olmamasını biraz garipsedim yani. Onların da mutlaka katılıp e, gelmeleri lazımdı diye düşünüyorum ben. E, yani en azından Hakan Bey'in, Hakan Koçtu'nun.
Hakan Koçtu'yu çok o kadar suçlayamayacağım.
Yok evet. Suçlamama açısından demiyorum ben de gelip katılmaları açısından şey olurdu yani. Bilmiyorum tabii. Yani şimdi AK Parti'de bir dağınıklık var şeyden sonra. Yani bir bölünme var aslında AK Parti Bergama Teşkilatı'nda. Ee, yani sadıkçılar ve şeyciler diye, Hakancılar diye partide sadıkçılar türedi.
Zaten vardı, bir de Sadıkçılar türedi.
Yani daha önce de biliyorsun vardı Hasan Şahin'in belediye başkanlığı olduğu döneminde şey belediye başkan adayı olduğu döneminde biliyorsun Raşit Ürper ilçe başkanıydı. Hasan Şahin tam destek vermediğini, teşkilatın kendisinin tam arkasında olmadığını bana da öyle açıklamalarda bulmuştu o zaman belediye başkanlığı seçimlerinden sonra. Yani partide bir dağınıklık vardı. iki bin on dokuzda bunu AK Parti kapattı, birleşti. Hakan Koçtu ismi etrafında kenetlendiler. Tüm eski ilçe başkanlarına katıldığı bir toplantı oldu biliyorsun o zaman. Eksiksiz tüm ilçe başkanlarını katılıp e, Hakan Koçtu'ya belediye başkan adaylığında destek vermişlerdi. Gene bir dağınıklık var AK Parti'de yani işte sadıkçılar, şeyciler, e, Hakan Koçtucular diye bölünmüş durumda. Bakalım e, Hasan Şahin bagajı dolu birisi yani siyaseten dolu birisi yani AK Parti'de önemli görevlerde bulmuş bir isim. E, toparlayacak mı yani bu dağınıklığı giderecek mi? Bir birlik beraberlik oluşturabilecek mi? Bunu zaman gösterecek.
Gidecek mi?
He?
Oluşturabilecek mi?
E, zaman gösterecek bilmiyorum ki yani.
Olmaz, öngör önceden.
<laughs> Görmek zor tabii yani şey değil. Tabii deneyimli birisi yani şey değil. E, uzun süre ilçe başkanlığı.
Şimdi e, o toplantıda e, şunu söyledi Hasan Şahin, şimdiden ön aldı. O da bazı şeylerden endişeli demek ki, yani e, hakkımda böyle ileri geri konuşan olursa yakarım demeye getirdi.
Disipline verim dedi.
Heh, yani bana disiplin sürecini işlettirmeyin ha dedi.
Tabii gözdağı verdi şey gözdağı demeyelim de küçük bir şey verdi yani.
Yani heh, gelir gelmez gözdağı da denebilir. Ben derim, sen bilmiyorum seni. Yani göreve gelir gelmez, yani bütün bunlardan, bu söylediklerinden, bölünmelerden, e, söylenebilecek laflardan filan endişeli olacak ki, yani herkes ne konuşacağını bilsin, bana disiplin sürecini işlettirmeyin, Allah işletmeyi nasip etmesin dedi.
Tabii Hasan Başkan. Tabii. Besin dedi.
O konuşmadan bir kesit dinleyelim, devam edeceğiz.
Gece gündüz yirmi dört saat emrinizdeyim. Ne görev düşüyorsa yanınızdayım. Yeter ki kanunlar, çerçeveler üzerine yapılabilen her şeye yanınızdayım. Parti teşkilatımızla ilgili de üç beş kelime etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, parti disiplin kurallarını bize uygulatmak zorunda kimse kalmasın. Bir yerde disiplin yoksa orada düzensizlik, her şey alır başını gider. Herkes nerede neyi konuşacağını çok iyi bilmesi lazım. Ne yapması gerekli olduğunu bilmesi lazım. Onun için ben bütün dava arkadaşlarıma, partili kardeşlerime de buradan bunu söyletmek, bize disiplin kurallarını uygulattırmayı nasip ettirmesinler. Onun için herkes hep beraber olalım, birlik olalım.
Neyden endişe ediyor olabilir bu kadar?
Yani herkes konuştuğuna, ne yaptığına dikkat edecek dedi. Yani şey değil.
Evet, ama edecek de yani hiçbir ilçe başkanı göreve gelince <laughs> böyle yaptığını görmedim ben.
Ee, böyle bir çıkış yapmadı. İlk defa böyle bir ilçe başkanı çıkış yaptı.
<laughs>
Ee, yani bir dağılma sürecini görüyor Hasan Başkan. Yani bunu toparlamak istiyor.
Geçmişten kalan bazı hesaplar var.
Da var tabii.
Onları açmayın, karışmam demeye getiriyor herhalde.
Tabii. Tabii onları da şey yap.
Peki daha önce beş yıl ilçe başkanlığı yapmış, şimdi de Bergama ve Büyükşehir Meclis üyesi olan Sebahattin Güzel de yeni başkana başarılar diledi. Bunu da dinleyelim, devam edeceğiz. Başka konular da var değerli izleyiciler.
Bu zamana kadar bize bu desteklerini esirgemeyen yönetim kurulu üyelerine hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Biz Hasan Başkanımıza siyasete beraber başladık. Biz de bundan sonra Hasan Başkanımızın gece gündüz yanındayız. Ben aynı şekilde Büyükşehir ve Bergama Belediye Meclis Üyesiyim. Grup Başkan Vekili olarak, Hasan Başkan'la ben grup başkanım olarak, ilçe başkanım olarak Hasan Başkanımla bundan hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Biz koltuklar olsun olmasın, biz bu davamız için yedi yirmi dört çalışmaya devam edeceğiz. E, yirmi iki yıl, yirmi üç yıl önce neyse bugün de aynı şekilde devam edeceğiz. Ben başkanıma bu görevinden dolayı başarılar diliyorum.
Dedi.
Dedim.
Evet.
Tabii Hasan Başkan orada bir sözü daha var. Yani eksik kalan yatırımları tamamlayacağız dedi. Bunlar çok önemli. Biliyorsun Millet Bahçesi.
Ben evet dikkatimi çeken yeri aldım.
Yani bilmem, bilmem yani Millet Bahçesi var.
Evet. Onları mı dedi?
Onları da onlar da önemli. Bu şey var, Çamlı Park var. Yani bir türlü açılmadı bunlar. Çamlı Park.
Şöyle mikrofona doğru.
Tabii Çamlı Park bittiği halde yani bir eksiğini görmüyorum ben orada.
Evet.
Yani açılmadan yıpranmaya başladı.
Ama şeye bağlı ya, öbür proje.
Eskimeye başladı. Ee, yani bir ayırmalar lazım. Devlette bunun bir yolu yöntemi vardır yani. Kesin kural değil, ayet değil ya.
Ayet değil ya bu, değil mi yani?
Yani bunu aslınlar da insanlar yazın kullanırlardı şimdi Bergama halkı. Sonbaharda kullansın en azından oraya.
Nasıl birleştirdiyseniz öyle ayırın kardeşim ya.
Güzel ayırın yani, bu kadar zor bir şey değil ki yani bunu sürüncemede bırakmanın bir anlamı yok.
Vahiy mi gelecek yani illa?
Yani <laughs> öyle tabii canım. İnsanlar Bergamalar için yapıldı. Orada süs dursun diye yani kurulması yani tabii tekrar yıpranıyor orada şeyler, malzemeler kullanılmadığı için insanlar.
Kur, ağaçların kuruması söz konusu orada. Ağaçları bari sulayın ya.
Yani Hasan Şahin buna bir el atsın yani, madem ilçe başkanlığı bu yatırımları tamamlayacağız da Millet Bahçesi'ni hızlandırsın yani, bu Millet Bahçesi de açılsın gelecek yıl.
Evet. Şimdi ben dikkat ettim. E, konuşmanın tamamını ben dinledim de o bölümü aldım sadece. Daha çok böyle genel politikalar.
Anladım.
İşte Türkiye daha önce şöyleydi, reis geldi böyle. Ya abi sen bırak onları ya. Bak kaptırdınız belediyeyi, C H P geldi, Tanju Çelik ne yaptı? Dört ay oldu bak.
Tabii.
Sen, sen onlar onları deyin. Onlara bak. Bergama Belediyesi'ni nasıl geri almayı düşünüyorsun? Ne yaparak?
Bunu seçtiniz dört ay oldu hiçbir şey yapamadı diyeceğine sen reisin icraatlarını boş ver, Hasan Şahin onu milletvekilleri söylesin ya.
E tabii genel politika milletvekili.
Sen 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 Tanju Çelik'i anlatsan bize, Tanju Çelik'i. Ya sen boş ver reis, sen milletvekili adayı mısın?
E,
İlçe başkanısın.
e Hasan Şahin herhalde bundan sonra daha çok basına sık sık demeç verir diye düşünüyorum.
E, tamam, bunu hemen gelir gelmez böyle yanlışlar olmaz.
Ben bir toplantı yap. Ben kendisiyle görüştüm. Önümüzdeki hafta yönetimi de belirleyecekmiş. E, yani bu hafta değil de önümüzdeki hafta.
Kimileri de toplaşmış arkasına, beni de alır mı acaba?
Beni <laughs> tabii olur siyasette öyle şey.
<laughs> Beni de alır mı? <laughs> Beni de alır mı acaba?
Bir tabii beklentisi olan insanlar da var tabii.
Tabii canım, bunlar normal yani.
Onlar da geldi. Normal yani siyasette normal.
Evet. Dikili'deki AK Parti'de de bir hareketlilik var galiba. E, orada da değişmesi lazım. Orada bir mağlubiyet söz konusu. Burada da mağlubiyet söz konusu da burada ilçe başkanı meclis üyesi olduğu için bir boşalma oldu.
Boşalma oldu.
E, orada da mağlubiyet var. E, buradaki gibi.
İki dönem üst üste aynı adayla ısrar edip mağlubiyet var.
E tamam, demek ki yapamıyorsun sen, demek ki onu bir değiştirir mi vermeli? Ne yapmalı Rıdvan abi?
E tabii yani e, bence orada da bir değişim olacak gibi geliyor bana yani şeyde Dikili'de de bir değişim olacak gibi.
Ne yapmayı düşünüyor AK Parti sence Dikili'deki? Yani şimdiki miadını doldurdu bence.
Tabii tabii.
Yani,
Kınık'ta mesela gene Sami Molla Ahmet atandı biliyorsun. Burada da bahsedelim ondan biraz.
evet.
Ee, Sami Molla Ahmet e, tabii.
Dikili'yi geçmeyelim önce. Kınık'a geliriz. E, Dikili'dekinin e, de değişmesi gerektiği kanaatindeyim ben.
Evet.
Evet. En güçlü ve en yakın adayı kim görüyorsun ilçe başkanlığı için?
Valla ben Akif Güveli var orada.
Akif Güveli görünüyor değil mi?
Akif Güveli var.
Evet.
Yani görünüyor. Ee, yani şu ana kadar hep uzak durdu ama AK Parti içinde güçlü birisi. Yani teşkilatlarda da tanınan birisi.
Evet. Abi yetenekli, becerikli, girgin, sosyal birisi.
E, yetenekli birisi. Sos, girgin sosyal yönü çok fazla.
Evet.
Yani şimdi Tahsin Bey'den o kişiliği çok farklı yani şeyi sosyal yaşam bakımından çok farklı birisi. Dikili'ye daha uygun bir aday profili olur.
Tahsin Bey C H P zihniyetine savaş açmış durumda.
Evet.
Şimdi orada AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın oyu, yayında kaç kere söyledim kendisine.
Tamam.
Sen bu oyu nereden alacaksın?
C H P'den alacaksın tabii.
E C H P'ye bırak yükler, sen belediye başkanına yükler.
Tamam.
Aman ha, bizi Dikili'de iktidara getirmeyin diye bir söylemde bulundu görev süresi boyunca. E, o iktidarda olamazsın tabii o zaman.
Evet, evet, evet. A
Dediğin gibi Kınık'ta eski ilçe başkanı
Sami Bey tekrar eski iki bin dokuzdan beri bu görevi yapıyor zaten Sami Bey.
belediye başkanlığına aday olmuştu son dönemde.
Belediye başkanı aday olduğu için ayrılmıştı.
Herhalde başka kimse yoktu.
Ee, yani tekrar Sami Bey o koltuğa uygun görüldü.
Tekrar onu.
Ee, yani hayırlısı olsun yeni ilçe başkanları Bergama ve Kınık'ta.
Evet. Kınık demişken Cumartesi günü Kınık Belediye Başkanı Sema Bodur canlı yayın konuğum olacak. Kınık'ta e, sekiz kadın belediye başkanları arasında da koltuğuna yeni oturan tüm belediye başkanları arasında da ikinci dönemi olmayan, yani yeni oturan tüm belediye başkanları arasında en hızlı mesafeyi alan Sema Bodur yapılan icraatlara baktığımızda.
Hayırlısı olsun. E sekiz belediye başkanı zaten hepsi yeni oturdu değil mi koltuğa yani İzmir'de?
Oturdu da Sema Bodur daha çok yol, hızlı yol alıyor.
Anladım, anladım.
Yani kısa zaman içinde kırk beş bin metrekare sıfır yol yaptığını söylüyor.
Hı hı.
Yoğun bir tadilat başladı Kınık'ta, cumartesi kendisi anlatacak ama Tüm asfalt yamaları bitti. Köy ve ovaların tüm asfalt yamalarının bittiğini, e, bu süre zarfında dört aylık sürede kırk beş bin metrekare hiç olmayan yol yaptığını, düğün salonunu başlayıp bitirdiğini, yarım devralmıyor, kendi döneminde yapıp bitirdiğini, meydanın kamulaştırılmasına başlandığını, bu çok zor bir proje.
Anladım başla.
Büyükşehir Belediye Başkanı bu meydan projesi için Kınık'a geldiğinde söz vermiş. Bunu yok, evet.
Kınık'ta bir meydan yok yani. Kınık tabii önemli bir bayramlarda, törenlerde bir meydan olma.
Kamulaştırma bir hafta içinde bitecek. E, Altyapı ve içme suyu projelerini de iki bin yirmi beş programına Cemil Tugay aldırmış, bunun için söz vermiş.
Kınık'ta kamu binaları da eksik bence.
Evet.
Yani hem bir iyi bir belediye binasına ihtiyaç var. Yani bunu bir israf olarak görmemek lazım. Sonuçta vatandaşa hizmet veriyorsun orada. Yani belediye binası gerçekten bir iş anı içinde. Ya çok kötü bir durumda yani birimleri belli değil.
Şu, şunu demesin diye belki çekiniliyor vatandaşa. Gelir gelmez kendi makamını yaptı filan diye.
Ama ihtiyaç bu yani.
Evet.
Sadık Başkan'la hep öyle düşündü. Öteledi, yapmadı yani. Aman ben kendi yapabilirdi yani.
O ikinci dönem yapabilirdi mesela.
Çünkü belediye binaları da ihtiyaç ya.
Evet.
Yani orada bir hizmet görülüyor yani. Belediye başkanları gelip gidiyor. Bir meclis toplantısı salonu bile yok Kınık Belediye Başkanlığı. Başkanın yanında bir oda var. Orada yapıyorlar toplantılarını.
Yani koltuğuna yeni oturan e, İzmir'deki tüm belediye başkanları içinde böyle yani e, diğerleri maaşı nasıl öderiz diye e, yanıp tutuşurken bu sorun yaşamayan e, belediyelerden bir tanesi Kınık.
Evet, yani altyapı önemli çünkü altyapıya verdiği değer e, yani yollar, şunlar bunlar yapılması lazım mutlaka.
Evet. E, adı hemen yolsuzluklarla anılan mı dersin? İşte Karabağlar'la ilgili haber çıkıyor Helin Hanım.
Evet, evet.
Onunla ilgili haber, Karşıyaka ile ilgili haberler çıkıyor.
Evet.
E, daha Bismillah dün bir bugün iki.
Evet.
Yani e, Sema Bodur'un ne adı öyle şeylerle e, geçmeye başladı. Böyle bir sürü icraatla anılıyor ki bu iyi bir şey. E, bizim bölgemizde olduğu için ayrıca mutluyuz. Dikili'de şey var, festival var değil mi?
Festival var. üç dört Ağustos'ta Çandarlı Festivali var.
Neler varmış ayrıntıları biliyor musun?
Ee, şey var. E, üçünde şey Mehmet Erdem var sanatçı.
Bu arada Tanju Çelik'in açıklamaları var değerli izleyiciler. Birazdan dinleyeceğiz. Önce Dikili ile devam edelim.
Ee, şey dört Ağustos'ta Öykü Gürman var. Türkücü. İki tane sanatçı geliyor. Ee, stadyum var Çandarlı'da biliyorsun. Orada şey yapılacak. Konserler yapılacak. Eskiden kale içinde yapılıyordu ama o çok uygun olmadı biliyorsun. Yani şey değil. Çandarlı kale içinde yapılıyordu o şeyler, şeyler, konserler.
Evet.
E, iki günlük mini bir festival var. Daha sonra yirmi sekizinde de şey var. yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Ağustos'ta Dikili Festivali yapılacak.
Dikili demişken geçen gün senin de burada olduğun, beraber yaptığımız Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz'ü konuk ettiğimiz programdan küçük bir alıntı e, izleyelim mi? Bu balıkçı barınağıyla ilgili.
İzleyelim. İzleyelim.
Yine artık böyle de Rıdvan abi yani <laughs> sen sormuştun.
De, de, de. <laughs> Ben sormuştum ona özellikle.
Benim artık dilim varmıyor sormaya. Böyle şey geldi.
Yani maalesef orada.
Gına geldi artık on beş senedir balıkçı barınağı, balıkçı barınağı şeye döndü yani. Temcit pilavına döndü.
Dikili'de balık konusunda, balıkçılık konusunda bayağı gelişmiş bir yer. Çok es- barınağı yok yani maalesef.
Balıkçılık tamam da balıkçı barınağı, <laughs> barınağı yok. Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanları bu beş altı yıllık süre zarfında benim yayınlarıma hep geldiklerinde oluyor, ödeneği çıktı, tam hazır ödeneği dedikleri.
Bir de Geyikli Barajı var. O da olacak deniliyor.
Ha, bu balıkçı barınağı konusu Kırgöz'le yaptığımız programda dile gelmişti. Tekrar bir dinleyelim. Biz yapalım bunu. Verin bize, biz yapalım diyor adam. Dinleyelim.
Balıkçı barınağı resmen bir şehir efsanesine döndü. on on iki yıldır gelen başlıyoruz, yapıyoruz, bir tane mavi dosya koltuğunun altında gelenlerin oldu, oluyor, bitiyor.
Ödeneği çıktı.
Yanında bir sürü şeyler işte e, siyasiler ama bir arpa boyu yol alınamadı daha.
iki bin dokuz Şubat'ta ben çok iyi hatırlıyorum. Dönemin Milli Savunma Bakanı Vecdi Bey gelmişti. İzmir Milletvekiliydi o aynı zaman.
Kaç sene önce Vecdi, Vecdi Bey ne zaman?
iki bin, iki bin dokuz seçimlerinden önce Şubat ayı falan da on
on beş, on beş sene.
on beş.
beş sene oldu. Ben on beş sene öncesi biliyorum balıkçı bana yattım.
Bak ben on on iki yıl dedim, on beş, on beş yıl önceden geliyor.
on beş yıllık önceki mazisini bileyemem.
Doğru.
Tabii hastane inşallah.
Biz yapacağız onu, biz biz. Biz yapacağız.
Hastaneyle ilgili bir siz yapacaksınız.
Dikili'ye balıkçı barınağını biz yapacağız.
O konuda şey
Yapmıyorlar, biz yapacağız.
Devrederlerse ama değil mi?
Yani versin, bakın hep söylüyorum. Ruhsatını kessinler. İzinlerini alsınlar. Desinler buyur Dikili Belediyesi. Bunu yapabilirsin. Al ruhsatını. Biz onu çok kısa sürede yapar, e, Dikili balıkçı kardeşlerimizin e, hizmetine sunarız. Yeter ki bize ruhsatı kesip versinler.
Önemli bir söylemi kaybederler o zaman ama yani.
önemli bir şey.
Ya bilmiyorum.
İkide bir balıkçı barınağı.
Ya yapsınlar ya ruhsatı kesip versinler, biz yapalım.
Balıkçı barınağı
Ya bu kadar iş yaptık. Dikili'de yüz yetmiş kilometre temiz su altyapısını değiştirdik. Ee, üzerine ne, neredeyse altı yüz yedi yüz bin metrekare kilit parke, asfalt yol vesaire yol yaptık. Ee, bir balıkçı barında yaparız yani. Ne olacak ya?
yaparız diyorsun.
Verin madem yapacaksanız, Rus adam yapacağım diyor.
E verir tabii canım yani.
Verin ruhsatını yapsın.
Ulaştırma Bakanlığı yetkisini devretsin.
Ee, bir imza atamıyor musunuz?
Büyükşehir'de yaparız. Evet. Yapılsın.
AK Parti ve M H P Dikili ilçe başkanlarına sesleniyorum buradan. Siz Dikili'de balıkçı barınağı olsun istiyor musunuz? İstiyoruz diyorlar, duyuyor gibiyim de ama icraat yok on beş yıldır.
İcraat on beş yıldan beri.
Bak adam yapacağım diyor, ver, yapmazsa sorarız ona da hesabını. Değil mi Rıdvan abi?
E tabii yapılsın canım yani bu merkezi idarenin ya, madem yapmak istediği bir şey yapsınlar.
<laughs> Nasıl yapmak istediği on beş seneden bahsediyor.
Yap, yani yapmadılarsa <laughs> belediye başkanından açık teklif var burada. Yani şey yapsınlar, yapsınlar, versinler, belediye başkanı yapsın.
E ben yapayım diyor adam. Öyle lafla olmuyor demek ki yani.
Anladım.
Geçen gün Tanju Çelik Bergama'da eski belediye hizmet binası yok mu? Onun kat malikleriyle kültür merkezinde bir toplantı yaptı.
Ne sonuç çıktı?
Sonucu dinleyeceğiz şimdi.
Sonucu dinleyeceğiz efendim. Yol alalım.
Bir kurul oluşturulacak, bir komisyon oluşturulacak.
E, kurul oluşturalım. Evet. Deprem iki bin yirmide oldu değil mi?
iki bin yirminin Ekim ayında oldu.
Evet, oldu.
otuz Ekim'de, yirmi dokuz Ekim'den bir gün sonra olmuştu.
Şimdi tam dört yıl olacak. Bir iki ay sonra dört yıl olacak.
Yani bir iki ay sonra dört yıl olacak.
dört yıldır güçlendirelim mi, yeniden mi yapalım konuşuluyor.
Hakan Başkan orası iki bin yirmi birin ilk aylarında boşaltmıştı.
Evet.
Öyle hatırlıyorum ben ya.
Evet. İşte o dönemde daha çok zaten e, süre harcandı.
Depremden birkaç yıl.
Tanju Çelik de bu süre harcama şeyine katılacak gibi gözüküyor şimdiden. Bakalım ne olacak?
Ya bu bir an önce bir karar verilsin de yapılsın yani. Yıkılacaksa yıkılsın orası, bir meydan, bir park, bir düzenleme yapılsın.
Türklerin Anadolu'ya girişi olan iki bin yetmiş bir e, yani şeyinde bininci yıl dönümünde filan olur mu bu, yetişir mi?
Bilmiyorum ben. <laughs> İstanbul'un fethinde mi olur?
Evet.
<laughs> Bir de bin dokuz yüz, bin dört yüz, bin...
Yani evet. Ona mı denk getirmek istiyorlar acaba? Bergama Belediyesi hizmet binasının ne olacağına dair karar verme meselesini.
E hazır bir binamız e hazır bir binamız var diyorlar, nasıl olsa idare ediyoruz burada.
Evet.
Yani çok şey çıkarma. Çadırda değil sonuçta. Yani bir belediye binaları var.
Evet.
O, o yüzden biraz savsaklanıyor gibi geliyor ama varmış yani.
Allah'tan orası varmış yani. Evet.
Orası iyi ki yapılmış yani.
Kızıyoruz ediyoruz ama adam yapmış orayı bak.
Yapmış Mehmet Gönenç, yaptı gene yani.
Ne demiş belediye hizmet binasıyla ilgili Tanju Çelik kart maliklerine, dinleyelim.
Kimse o günü belki de bu bina riskli binadır diye örnek alıp ya da işte numune alıp ya da işte ya da risk analizi yaptıralım diye hareket etmemiş olsaydı, belediyeyi boşaltmasaydı belki şu anda çalışılıyordu aynı içeride. Yani bir şeye dokunduğun zaman artık tetik çekildiği zaman biliyorsunuz o giden artık gidecek olduğu hedefe gidiyor. Yani burada bir tetik çekilmesi var ve gidecek olan hedefe doğru yürüyen bir noktadayız. O zaman biz zamanımızla hedefe ulaşmada dar olduğunu ve hızlı hareket etmemiz gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bence en doğru kararı hep birlikte verelim. Verilecek olan kararda da e, farklı bir şeyler çıkarsa da belediye olarak malikleri biz destekleyelim diye de düşünüyorum. Biz o resmi toplantıyı yapalım. Biz e, maliyetleri çıkaralım. Bir yol haritasını netleştirelim. Arkasından da olağanüstü kurul kararını alalım. Yol alalım, yol alalım istiyorum.
Belediye malikleri nasıl destekleyecek ya?
Orada destekleyemez yani. Malikler de destek istedi ama yani orada bir herkesin bir özel mülkiyeti var orada yani.
Nasıl destek? E, al şu parayı dükkanını yapma diyecek.
Yani belki kiraya çıktığı zaman bir kira bedeli mi ödeyecek? Yani kira desteği mi? Yani belediyenin zaten öyle bir ekonomik durumu yok yani.
Hayır, öyle bir yetkisi var mı?
Yok canım yani.
Adamın özel dükkanı.
Özel dükkan orada değil değil tabii canım.
Belediyenin kiracısı değil ki.
Yani o tabii o binanın yapım maliyetine katılacak herhalde o.
Nasıl destekleyeceksin? Ha, manevi olarak destekleyebilir. Dua okuyabilir.
Anladım, anladım.
Yani dua gönderebilir.
Ama maddi açıdan bir destekleme.
Maddi açıdan olmaz.
Yani şimdi orada Halk Bankası'nın var, esnaf kefaletin var, esnafların var orada biliyorsun.
Manevi olarak her zaman mümkün.
Değil mi?
Evet, manevi olarak destek versin.
Cumalarda namazın sonunda dua edersin falan. Bunlar hep mümkün efendim.
Ya ben o binayı da anlamış değilim.
İnanan insanlarız değerli izleyiciler. Allah'a şükür. Bu, yani bu mümkün. Ama maddi olarak zor.
Zor.
Evet. Bakalım belediye binası ne zaman olacak, yapılacak?
Yani bu bina niye bu kadar çürük yapılmış? Mesela Halk Eğitim Merkezi olarak kullanılan bina var. yetmişli yıllarda benim çocuklarım çocukluk döneminde.
Çürük mü? O da bir muamma.
O da belli değil. O binada biliyorsun belediye binası olarak rahmetli Ahmet Süter abi yani orada başkanlık yaptı.
Evet.
Rifat Serdaroğlu o belediyedeydi. Sefa Bey ilk döneminde o, o belediye binasındaydı. Orası çok eski yani yirmilerde falan yapılmış herhalde. Rahmetli Atatürk bin dokuz yüz otuz dörtte Bergama'ya geldiğinde otelmiş orası, Bergama Palas.
İşte ondan sağlam.
Yani kalmış orada <laughs> adam bir gece kalmış. O bina çürük çıkmıyor da yani seksen dokuzda yapımına başlanan veya seksen altıda yapımına başlanan bina nasıl yani elli altmış yıl sonra yapılan?
Ama rapora göre çürük değil deniyor.
Yani o da bir tuhaf yani o da tabii, tabii o da tartışmalı.
Nezih Özuyar'la burada çok program yaptık.
Çürük çürük olmadığı da tartışmalı.
Kat malikleri de e, rapora dayanarak söylüyor. E, kullanılabilir diyor, çürük değil diyor. yirmi, e, iki bin yirmideki kaç Ekim'de o? Ne Ekim'deki?
otuz Ekim'deki.
Heh, otuz Ekim'deki depremde bir zarar görmüşlüğü yok binanın deniyor.
Yok yok. Yani Hakan Başkan tabii orada bir kamu görevi görüldüğü için yani çok çalışan var, insanlar girdiği için de kork.
Abi Hakan Başkan korktu bence. Orada o an çığlıklara dayanamadı. Allah gidiyoruz dedi. Biz bu <laughs>
Yani riske girmek istemedi tabii yani apar topar binayı taşıdı ama yani mesela kaymakamlık adliye binasının da riskli olduğu söyleniyor. Yani Bergama'da kamu binalarının tümünün riskli olduğu söyleniyor. Bu neden böyle oluyor? Yani ilk defa ilk olarak bir depremde kamu binaları yıkılıyor. En çok en ayakta kalması gereken binalar, hastaneler, kaymakamlık binaları, işte belediye binaları. Ama Türkiye'de tam tersi oluyor. Bunu da anlamak biraz zor yani.
Hadi diyelim öyle. Tamam öyle. E, dört sene buna bir çözüm bulunmaz mı? Bak dördüncü yılına geldik. Ekim'de dört.
Yani maliyetler de çok yükseldi. Yani bu bir liraydı otuz liraya çıktı bunun inşaat maliyetleri Türkiye'de çok yükseldi bilirsin. Yıksan yapsan veya güçlendirsen yani ciddi bir para da ben Nezih Bey herhalde güçlendirme için bile elli beş altmış milyon olduğunu para gerektiğini söylemişti geçen senenin programında yani şeyden önce.
Evet.
Seçimlerden önce ciddi rakamlar yani belediye buraya da ciddi bir kaynak ayırması lazım. Bilmiyorum ne olur ne biter yani.
Toplanılıyor, toplanılıyor. Efendim e, maliyet çıkaralım, yol alalım falan filan. Bakalım ne olacak. Evet.
Bakanlıktan da herhalde bir destek gelmiyor. Şehir ve Şehircilik Bakanlığı da
Gerçi şimdiki başkanın işte bu bununla ilgili ilk toplantısı galiba.
ilk toplantısı tabii tabii.
Bakacağız bakalım ne olacak yani.
Bakacağız tabii. Belki bir icraat olur.
Evet değerli izleyiciler, teşekkür ediyoruz. Rıdvan abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz bizi izlediğiniz için. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalınız.
Bakırçaytürk nokta com.